Fuar katılımcılarından biri olan Bien Seramik, iki bin on altı için tasarladığı yeni ürün gruplarını görücüye çıkardı.
Yaklaşık kırk üç tane yeni serimizi e, bu fuarda ilk defa e, Türkiye'deki hem bayilerimize hem profesyonellere hem de nihai tüketicilere tanıtacağız. Bu kırk üç yeni seri içerisinde e, yeni e, ebat dediğimiz altmışa yüz yirmi e, ebatlarımız var ve Türkiye'de ilk defa Bien'in e, ürettiği yirmi iki santimlik e, kırk beşe doksan ebatında outdoor e, teknik granitleri e, göreceksiniz. Bunun yanında teknoloji olarak dijital teknolojiyi yoğun kullanıyoruz ama bu dijital teknolojinin dışında MATLAB dediğimiz e, kalıplı sırlarımız var. E, MATLAB yeni ürünlerimiz var. E, altmışa altmış ebatlarımız var, kırk beşe doksan ebatlarımız var. E, yaklaşık e, ebat ve renk bazında baktığınız zaman iki yüzün üzerinde bir ürün gamıyla e, sektörün ve e, nihai tüketicilerin e, hizmetinde olmayı planlıyoruz bu fuarla.